Herkese yeni bir günden günaydın, hayırlı sabahlar. Hepiniz hoş geldiniz. Herkes uyurken ben kahvemi içtim. Sonra çayı demledim. Şimdi de mutfağa geçtim kahvaltı için. Saat artık on bir buçuk. Ortaya karışık bir şeyler yapıyorum. Kızlara yumurtalı ekmek, az sucuk kızartıyorum. Kendime soğanlı yumurta yapıyorum. Çünkü herkes farklı farklı yiyor. Bunu da benden başkası yemez, canım istedi. Böyle büyük büyük ince ince kıydım. Pul biberli, karabiberli bir tane yumurta hazırladım oraya. Bana bir tane yetiyor zaten. Şimdi yumurtalı ekmeklerimi yapayım hemen.
Tavalar yeni olunca böyle kayıyor ya. Zaten bu ocak kaydırıyor çoğu şeyi de. Şöyle hemen soframızı kurduk arkadaşlar. Herkesi de uyandırdım. Rıza'yla Azra uyuyordu. Duru'yla biz ayaktaydık. Çayları da doldurdum. Bize afiyet olsun bakalım. Telefonu bırakıyoruz. Karnımızı doyuruyoruz. Evet, yedik içtik. Karnımızı doyurduk. Bulaşıklar var. Makinamı yerleştirdim önce. Şu tencere çekmecesini falan sildim. Aşağısı da karışık. Buraları bir düzenledim. Bayağıdır çekmece içlerini ellemedim yani. <laughs> Ortalık yangın yeriydi şurası. En çok burayı kullandığım için buralar, buraya da tavaları koyuyorum. Üç tane daha tava koyuyorum buraya. Onlar şuradalar zaten. Bura böyle karışık. Çöpü ayarlayayım. Çöpleri. Lavabonunkini de boşaltayım. Tuvalet lavabosunun. Ondan sonra bulaşıkları halledeyim. Öldürdün çiçeğimi, yaşatamadım. Duru çok cırlıyorsun. Bak çok bağırarak iş yapıyorsun. Bağırma da. Sakin. Zaten makineye koymadan yıkamış kadar oluyorum ben. Yoksa tabaklara kalıntılar yapışıyor. İlla ki bir şöyle üzerinden geçiyor. Tavaları elde yıkıyorum. Makineye sokmam. Bıçakları da bunlar çünkü keskinliğini kaybediyor makineye girince. O yüzden onları makineye koymam. Şu termosifonu vallahi iyi ki yaptırdık. Yoksa soğuk suyla ben çok bulaşık yıkadığım için bir hafta zor dayandım soğuk suyla. Asla yapamadım. Ev süpürülecek, silinecek, hafta sonu işleri. O kadar iş var ki. Mutfağı şimdilik temizledim. Ocağımı falan sildim. Lavaboyu çamaşır suyuyla ovdum. Aslında dolap kapakları silinecek. Bakın el izleri falan var oralarda. Biraz şunlarda el izleri var kavanozlarda. Onları yapacağım. Şu kettle'ı falan yıkayayım. Geleceğim yine birazdan. Şurada demlensin. Yeşil çay yaptım bir tane.
Saati iki yaptık. Şunu içeyim. Pijamalardan kurtulayım. Hemen bir evi süpürüp lavabo tarafına bakmam lazım. Yemek yok. Günlük ne yapsam derdi. Ablan geldi herhalde. Azra okulun önüne inmişti. Şurada arkadaşları vardı.
Ama yetmiş lira versene A V M ineceğim.
<laughs> A V M'ye ineceğim diyor. A V M'ye mi karar verdiniz Azra? Hava o kadar güzel ki babasından geldi, para istedi. Okulun önünde oturuyorlardı kızlarla. Dört arkadaş şimdi A V M'ye gidiyorlar. E, mont giymeyecekmiş. Kalın polar giydiydi üstüne, tamam mı? Şey, bir de kapşonlusunu giymişti. Zorla ona şimdi mont giydirdim. Dedim sahil tarafı eser. Anne hava çok sıcak. Anne hava çok sıcak. Neyse gitti şimdi, parasını da aldı. Birazdan bir hamburger yiyip gelirler. Ben de işte evleri temizleyeceğim. Dediğim gibi yemek ne yaparım bugün bilmiyorum vallahi aklımda. Lahanayı yaparım. Aa, lahana var. O kötü olacak yoksa onu pişirsem aynen. Kalkayım onu haşlamaya bırakayım. Yoksa yarına sararır, kötü olur. Değil mi Duru?
Hı hı.
Lahana da yemiyorsun ki Duru. Sen ne yiyeceksin? Bunlar lahana mısır ekmeği yemiyorlar. Sen ne yiyeceksin yavrum?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey. Hı hı.
Ben aç değilim.
Birazdan acıktım dersin. Birazdan acıktım dersin.
Arkadaşlar size tehdit sosuyla sizi çok çok öpüyor.
<laughs> Saçımı da örüverdim vallahi şöyle. Ay kalkayım. Çayım da bitti. Kalk Elif kalk. Saat ikiyi geçti aynen. Kalkayım kalkayım derken ikiyi geçti. Çok böyle ince işlerim var evin içinde. Camlar var ya, hepsi kötü. Camların silinmesi lazım. Çok iş var çok. Vallahi. Kalktım, üzerimi değiştirdim. Büyük makinamı getirdim. Dip köşe her yeri süpüreyim. Koltuklar var ya hep el izi.
Ayşe burada bunu yeni aldık. Göstermiştik zaten.
<laughs> Allah seni Duru. Bunu diyor yeni aldık diyor. Tövbe yarabbim. Camı sileceğim üzerinden. Şu koltukları el mopuyla alsam. Çok iş var vallahi. Şu kılıfları sökeyim önce bir. Şu kılıfları yıkamaya atayım. Koltukları inceden süpüreceğim koltuk başlığıyla. Bunlar da dedim yıkansın. Zaten hep lekeliler. Durucuğum sağ olsun. Hepsinde birer leke var. Şuralar falan. Hep iz olmuş gene, silinecek. Ya bu koltukları seviyorum biliyorsunuz. Her seferinde aynı lafı söylüyorum ama kumaşı beni deli ediyor. Gerçekten deli ediyor.
Çünkü kumaşı yastıkta hiç daha yastık.
Kumaşı çok el iz bırakıyor yani.
Ama ben yastıkta hiç sevmedim. Çok sert. Bazen arkadaşlar siz
Bunları hemen kısa da bir yıkayayım.
anne ben sana yardım ederim.
Efendim anneciğim.
İstersen.
Ah canım benim. Demen yeterli. Sağ ol.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım Elif'ciğim. Şunları annem doldurduydu. Daha rahat oldular doldurunca.
Tamam.
Koltukları süpürdüm, halıyı da süpürdüm, kaldırdım. Ee, şimdi şu köşeyi süpüreceğim. Aynayı, çiçekleri, her şeyi çekip de camını sileyim diyorum koltukları çekmişken. Valla süpürünce bile koltuklar kendine geldi. Yoksa hep el izi oluyor dediğim gibi. Valla bakın. Sildikten sonra daha da güzel olur. Yavaş kızım. Sildikten sonra daha hoş olur. El mopuyla alacağım. Camım çok fena. Yani cam. Bakın görüyor musunuz? Salı yağmurlu diyor ama en azından şu kaba pisliği gitmiş olur. Şuraların falan hep bir tozunu alayım. Zaten bu camlar çift cam olduğu için bakın ne kadar silersen sil o iç taraf hep bir kirli görünüyor. Annem aradı. Annemle konuştuk. Bezi yıkayıp geldim tekrar. Salı günü diyor yağmur yağacak diyor annem de. Havayı güzel görünce diyor hemen cam siliyorsun diyor. Dedim anne ne yapayım camlar dedim leş gibi. Yapmayınca dedim olmuyor.
Evet, camı sildim arkadaşlar. Cam beziyle de güzel duruladım. Şimdi buraları süpürüp e, koltukları yerine koyayım. Sileceğim sonra burayı. Aynayı falan da çekeceğim çünkü. Salonu komple süpürdüm, sildim arkadaşlar. Koltukları da çektim. Konsolun altına aldım. E, aydınlatmanın, aynanın her yerin arkasını sildim yani anlayacağınız. Şu masanın altını da sildim. Şimdi burası kurusun. E, el mopuyla koltukların üstünden geçeceğim. Halıyı en son sereceğim. Şu kenarlarda falan el izleri var işte, öyle daha temiz yani, aşırı kirli değiller de el mopu yeterli olur diye düşünüyorum. Böyle şimdi bir kahve içeceğim valla. Duru da acıktım diyor, bir şeyler ayarlayayım ona. Efendim kızım.
O balkonundaki çiçeğini sildik de.
Durucuğumla şöyle oturduk. Hem çerez atıştırıyoruz hem ben Nescafe'mi içiyorum. Acıktın mı sen? Birazdan yapacağım. Ne yapayım?
Ee, yoğurt çorbası.
Yoğurt çorbası mı istiyorsun? Tamam.
Kurumlara yapılıyor.
Saat beşi geçti arkadaşlar.
Elbette ki biz ailelere çocuk bulmuyoruz.
Telefonu elime yeni aldım. Şarjdaydı.
Biz çocuğa bir aile buluyoruz.
Koltukları sildim. Mutfağı hallettim.
O nedenle de e, nasıl verilir, nasıl bir aile bulunur çocuğa eğer bu eğitimler yapılmamış, sırada koruyucu ailelerimiz yoksa o zaman yapılabilecek şu, çünkü acil koruyucu ailelerimiz de hazır değildi Türkiye'de deprem öncesi.
Ondan sonra tabii Duru acıktım diyordu ya. Hemen bir makarna suyu koymuştum. Salçalı çubuk makarna yaptım. Ee, bir de kıymalı patates yemeği. Onlar hepsi karnını doyurdu. Valla ben kendime akşam kabak soteleyeceğim şeyde, airfryer'de. Ee, yoğurtlarım yanına da salata yaparım.
Dolayısıyla bizim bu aileleri çok hızlıca belirleyip e, arkasından da en azından travmatik çocuğun tepkilerini nasıl sakinleştirir ve kendi tepkilerini nasıl düzenler, bunu öğretip bu bilgiyi ve beceriyi kazandırıp sonra da mevcut koruyucu aile, mesela ilk çıkışımızda bu oldu.
Ben altıda falan yiyeceğim. Onların hepsi yediler. Azra zaten dışarıda yemişti. Yorgunluk çöktü. Oturdum şuraya. Ee, suyumu da bitirmiştim. Tekrar doldurdum. Vallahi bir mayıştım kız. Rıza dedi bir ara dışarı çıkalım istersen biraz hava alalım dedi. Yok dedim, bugün hiçbir yere çıkmak istemiyorum. Vallahi temizlik dedim beni oyaladı ama salon tertemiz oldu yani, güzel oldu.
Çok deneyimli sekiz
Markete gidip geldim arkadaşlar. Bulaşık tabletim bitmişti. Bir de kendime kabak alacaktım. Dün ne güzel kabaklar vardı şok markette. Kalmamış. Yukarıya da çıkasım gelmedi paşalara. Yorgunum ya. Neyse yine tavuk aldım. Tavuklu salata yapacağım. Onu şimdi düdüklüye atayım. Haşlansın. İki gün yetiyor bana. Bir tanesini bugün yerim salatayla. Diğerini de e, zaten ikisini de haşlayacağım da diğerini de yarın akşam yerim. Ayran aldım. Yine kendi sularımdan aldım. Bunları doldurup doldurup içiyorum. Hani evde şişe bulunsun diye. Süt aldım. Meyve aldım. E, şunu aldım işte Fairy'nin. Çocuklara bir iki bir şey. Bunları yerleştireyim de hemen tavuğu düdüklüye atayım. Ben de altı gibi falan, altı altı buçuğa doğru yemeğimi yerim bakalım. Saat yediyi geçti. Elif bacınız yine yürüyüşe gidiyor.
Bir saat yürüyelim. Hava çok güzelmiş gerçekten bugün. Akşam da güzel yani. Hafif, hafif esiyor ama rahatsız edecek durumda değil. Neyse. Saçımı da bugün böyle kaderine bıraktım da uçuşup duruyor. Tavuklu salatamı yaptım. Ayranımı içtim. Akşam altı, altıyı geçtiydi tabii yediğimde. Herkese pazar gününden selamlar arkadaşlar. Videomuza tabii ki bugün devam ediyoruz. Hafta sonu vlogumuz e, pazar günü koymadığım için tabii pazartesi koyuyorum. Neyse saat dört buçuğa geliyor. Biz bu saate kadar evdeydik. Günlük işlerimizi yaptık kahvaltıdan sonra. Ee, daha sonra Azra ile kuaföre çıktık. Azra'nın saçlarını kestirdik. Şöyle omuzlarda kestirmek istedi. Bayağı uzamıştı. Bir de biçimsiz olmuştu. Kırıklarını falan aldırdık. Sonra Azra ile markete gittik. Yine eksiklerimizi aldık derken yine el kol dolu geldik. Her neyse onları falan yerleştirdim. Mutfakta bir iki bulaşık vardı. Oraları toparladım. Rıza dedi ki hadi madem bir Kozlu sahile doğru gidelim. Bir hava alalım. Belki bir çay içeriz, bir kahve içeriz, bilmiyorum. Az önce içtim aslında ama şöyle bir dışarıda hava alalım dedik. Çocuklar da sıkıldılar. Yeleğimi giyeceğim. Hava gerçekten güzeldi. O yüzden şöyle kalın bir sivit giydim. Altıma da bir tayt giydim. Çıkacağız bakalım. Azra'nın saçlarını göstereyim size. Bakın bu boyda kestirdik. Dön bakayım şöyle bir. Aynen. Rahatladın mı biraz?
Hmm, güzel oldu da kabarmasa daha ince olsa güzel olur.
İşte kabarmasın diye ara makas yaptırdık.
Benim saçım da öyle.
Biraz temizlettik.
Su değince kabarıyor hemen.
Şuraya kadar uzundu. Şu kadar falan kestik Azra. Aynen.
Kimi sevdalar aranır, hani dağların ardında, kimi sevdaya
Her yer o kadar kalabalık ki yer arıyoruz. Sahile geldik. Dedik liman tarafına park edelim. Hava güzel ya, herkes kendini dışarı atmış tabii. Her yer o kadar kalabalık ki mangala gelmişler. İnanamazsınız. Yani çimenler bile dolu. Çardakları bırakın. Çimenlerde bile mangal yakıyorlar bakın. İleriye kadar dolu masa kuranlar. Oo, maşallah. Bir biz gelmemişiz bugün buraya. Rıza deniz kenarına bak, orası da dolmuş.
Aslında drone'a geçseydim keşke.
Şurada var.
Drone'u gitseydim
Paketledin onu.
Çıkarttım. Değil mi Duru? He?
<laughs> Her yer dolu, her yer. İp atlıyorlar bak.
Kum, kum çekiyor.
Duru bak, ip atlıyorlar bak.
Kum çekiyor Duru. He?
Ama çok güzel, yaz gibi.
Saçını toplamadığın her şey gibi.
Hayırlara gitsin de no, yani yine güzel hava. Tişörtlük hava var.
Ha? Ya bilmiyorum. Bana göre durmuyor.
Ama her köşeye masa açmışlar. Bizim de vardı. Biz niye getirmedik? <laughs> Bu da bana kızıyor.
Değil mi Duru?
Planı projeyi yapmadım diye.
He?
Neyse haftaya güzel olursa biz de sandalyelerimizi getiririz şuraya. Baksana Rıza.
Yok ya.
Ay çok güzel. Alt kısımda bayağı yürüdük. Şimdi üst tarafa çıktık arkadaşlar. Ee, bir şeyler içelim dedik. İleride var böyle içme yerleri. Evden bir şey hazırlayıp gelmedik. Rıza diyor hiç plan proje yapmıyorsun diyor. Dedim ne bileyim bugün hiç canım istemedi vallahi evden çıkmak ama tam bir bahar havası yani gerçekten. Duru hemen yoruldun mu? Şöyle oturduk. Burası her zaman geldiğimiz bir yer zaten. Çayı falan güzel oluyor. Ben kahve içeceğim. Kızlar bir şeyler yiyor. Ben şöyle sade kahve söyledim. Rıza da çay bekliyor.
Ne, ne yapıyorsun? Ketçap istiyor musun?
Yiyeceksin değil mi Duru? Tamam.
Ketçap istiyor musun?
Kızlar şöyle bardakta mısır aldılar. Sokak lezzetleri. <laughs> Duru oturarak yiyecekmiş. Bakayım yiyecek mi? Her zaman aldırıyor, yarım bırakıyor.
<laughs> Hiç yemedim mi? Valla.
<laughs> Çünkü yar-, çünkü yarım bırakıyorsun.
Sadece babalar, sadece babalar da yedim.
Orada mı yedin? Sen şey, e, böyle taneli değil ama. Ta-, ayıklanmış yemedin değil mi? Oh Duru.
Tadı çok güzel.
Çok mu güzel? Afiyet olsun. Saat dokuzu geçti arkadaşlar. Biz eve sekizde falan geldik sanırım. Vallahi iyi geldi dışarı çıkmak, çıkmak. Aslında bugün hiç evden çıkasım yoktu ama son çocuklar sıkıldık deyince sahile attık kendimizi. Güzel oldu. Geldikten sonra bir yemek faslı. Ondan sonra bulaşıkları hallettim. Şimdi de yargıya bakmıyorum da Fox'ta yeni bir dizi başlamıştı Ego diye. Ona sardım bakalım. Ona bakıyorum. Yargı aynı konuları döndürüyor sanki böyle. Bakmayacağım ona bu akşam. Neyse veda edeyim dedim. İki günü birlikte geçirdik. Yarın yine kısmetse görüşürüz. Keyifli haftalar diliyorum hepinize. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.